Babatorik.
Süper Lig'de Manisaspor kendi sahasında Trabzonspor'u konuk edecek. E, açıkçası yani Trabzonspor'a bakacak olursak geçen seneye göre çok fazla oyuncusunu kaybetti. Ama bunların yanına da e, yeni oyuncular kattılar. Özellikle son hamleleriyle birlikte Sapara ve e, Vittek hamleleriyle beraberdi. Kadrolarını bence e, olumlu anlamda güçlendirdiler. İki oyuncu da kaliteli oyuncular açıkçası ve e, yani zaten daha önce yapılan transferlerle birlikte Trabzonspor bir anlamda e, yani geçen senekinden daha farklı bir takım ol, olsa bile çok fazla güç kaybetmiş gibi gözükmüyor. Ee, yani oynadıkları maçları da izleme fırsatı buldum ve Trabzonspor'un hani geçen seneye göre çok güç kaybettiğini düşünmüyorum ama daha farklı bir takım sahada. Ee, yani geçen sene Trabzonspor şunu gösterdi her şeyden önce: takım olmak çok önemli. Yıldız oyunculardan ya da isimlerden ziyade bunu başarmak önemli. Tabii ki Trabzonspor'un da dolduramayacağı, yerini dolduramayacağı oyuncular var ki bence Selçuk bunlardan en önemlisi. Çünkü e, yani en son mesela milli takımdaki uyumlarını düşündüğümüzde Burak'la Selçuk'un yani e, e, yani uzun uzun paslar atıp Burak'la doğrudan kaleciyle karşı karşıya bırakabilecek kadar e, yani anlaşmış ve hani Trabzonspor'un hücumunu çok iyi yöneten bir oyuncuydu. Ben açıkçası Selçuk'un özellikle e, eksikliğinin hissedileceğini düşünüyorum ama Şenol Güneş'in burada hani bir oyuncudan ziyade daha farklı yöntemler deneyeceğini de e, tahmin ediyorum. E, bunun yanında tabii ben biraz savunmada sıkıntılar olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'un. O tandemde hala e, hani uyumlu ikilinin arandığını e, ve bunun bulunana kadar da biraz sıkıntı çekileceğini düşünüyorum ve hala açıkçası e, mesela hani e, kaleyi gönderdi Trabzonspor sol bekini ama onun yerine e, transfer edilen mesela Marekçe acaba sorusu, yani ondan daha mı iyi sorusu bende var açıkçası. E, ama tabii yine Trabzonspor'la ilgili böyle sıkıntılar olsa bile Manisa deplasmanında biraz daha ön plana çıkacaktır Trabzonspor tercihi. İddaa önceki insanlar Trabzonspor'a oynayabilirler ama ilk haftadan hani e, bir e, taraf bahsinden ya da sürpriz bahsinden çekinen insanlara da az gollü seçeneği tavsiye ederim. Onun dışında ama kendi yorumum Trabzonspor'un deplasmanda galibiyete yakın olduğu şeklinde.
Babatorik.